Arada şeyde de görüyorum. Giriyorum Reddit'e. İşte bu Turkey Jerky'ye veyahut da işte KGB'ye falan şey diye paylaşıyorlar. Kılıçdaroğlu adam aday olmuş. Kendimi sikeceğim. Vaa, vaa filan diye böyle paylaşıyorlar. Aşağıda millet kıdırıyor. Kılıçdaroğlu neden aday oldu? Allah belanı versin. Hü filan. Ya yani Kılıçdaroğlu aday oldu. Ekrem aday oldu. Mansur aday oldu. Tavşan aday oldu. Kedi aday oldu. Bunun stresini, sinirini ben taşıyamam ya üzerimde. Giderim basarım oyumu AKP'ye. <laughs> Öyle desem. Cümleyi öyle bitirsem ya. <laughs> Bu kadar rahat olmasının sebebi AKP'li olmasıymış mesela. Ne takıyorsunuz arkadaşlar bu kadar kafaya ya? Basın ampule. <laughs> Saçma sapan. Basarım ampule, işime bakarım. <laughs>
Don't you lose sight of what you want.